Bu toplantımız böyle bir bilgilendirme toplantısı değil. Herhangi bir şekilde almış olduğumuz kararların sizlere duyurulması şeklinde de değil. Ben de bir teknik eleman olduğum için sizinle birlikte bir sohbet toplantısıdır. Onun için toplantımız o modda geçecektir.
Bu istişarenin bir alışkanlık haline gelmesini de temenni ediyorum.
Bu toplantılarda diğer inşaat mühendisleri odasının, harita mühendislerinin, işte mesela şehir plancılarının olması şeklinde. Ama bu toplantımız bir süre böyle devam edecek. Sadece meslek grupları halinde. Daha sonrasında bu meslek gruplarının tek tek görüşünü aldıktan sonra topluca tüm TİBOB mensuplarının, tüm teknik meslek gruplarını bir arada toplayacağız. Onun da sebebi şu, şimdi eğer bizim bu toplantımızda diğer meslek grupları olmuş olsaydı herkes kendisiyle ilgili bazı hususları söyleyecektir ve
Bir de başkanım,
Şimdi bu toplantı kanımca çok isabetli bir karar idi bizim açımızdan. Bir de iki şey daha eklemek isterim.
şu an en büyük sorun. Sadece bu değil, sanırım 3 veya 4
Vesile olmuşsa, eğer siz vesile olmuşsanız. Çok güzel bir açıklama yaptınız. Dediniz ki biz de teknik elemanız, biz de bu işin içine geldik. Gerçekten ben kendi adıma gurur duydum, sevindim yani.
oluşturuyor. İnşallah bir yerde kesilir. Biz de düzgün de bir mevzuat yazılır. Yani planlı alanlar yönetmeliği. Belediyelerimiz de biz de bu sıkıntıdan kurtuluruz. Şu an en büyük problem.